Öldürmezsem bana var ya Kravis demesinler. Senin beynine var ya cip sokacağım.
Kravis. Kravis onlar eskide kaldı Kravis. Onlar eskide kaldı tamam.
Yapma bunu, yapma, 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 vururuz. Yapma diyorum sana.
Kravis. Senin ihtiyacın var biraz. Beynin yumuşak.
Ulan yapma diyorum bunu, yapma. Gerizekalı beyinsiz.
İhtiyacın var. Birazcık beynin aşağıda, senin beynini yumuşatıyorum. Bak nasıl sakinleştin.
Ulan bana bak benim.
Kendine geldin değil mi? Biraz sakinleştin mi?
Ulan ben sana yapacağımı biliyorum. Seni var ya senin hayatını sikmezsen benim adım Kravis.
Sakinleştin. Sakinleştin gördüğün gibi değil mi? Çok sakinleştin. Senin istediğin o işte.
Hmm, ben ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak senin senin bak sen deli bir şizofrensin.
Sen onun peşindesin. Bak beni ayağa kaldırma. Beni ayağa kaldırma yine.
Bak ulan sakın ayağa kalkma, bak benim canım, bak benim
O zaman ağzına veririm. Bak kalkarsam ağzına, biraz önce beynine, şimdi ağzına veririm. Sus.
benim canımı sıkma, senin beynine girerim ha. Bak seni yapma yapma hızlı.
Evet bak artık ağzına.
Bak sakın hızlı hızlı yapma, sakın hızlı hızlı yapma. Ulan sen ne yapma lan yapma. Ulan gerizekalı yapma.
Konuşma, <laughs> benim canımı sıkma. Tamam Kravis. Hoşuna gitti mi?
Ee, şimdi sen paralarının hangi tarihte alacaksın biliyor musun?
Tarihi ben bir ay içinde kendini düzene sokun.
Ben sana tarih vereyim mi?